Evet, herkese merhabalar. Yeniden sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konumuz depresyon. Yani kış aylarında gelmesiyle birlikte görüyoruz ki her geçen gün depresyon oranı artıyor. Hem ergenlerde hem erişkinlerde, tabii çocuklar da buna dahil. Her geçen gün daha fazla aslında depresyonu görmeye başlıyoruz. İçe kapanıyoruz. Havalar yani oldukça soğuyor. Bir taraftan da bitmeyen bir e, gece sürüyor. Yani sürekli karanlıktayız aslında bakarsak. Gündüz e, gün ışığı çok daha kısıtlı bir süre. Çünkü hani bu ayların özelliği biraz böyle ve soğuk bir şekilde ilerliyor. Bu da bizi biraz daha depresyona yatkın hale getiriyor. Biraz daha içimize kapanıyoruz, içimize dönüyoruz. Ve biraz daha kendi halimizde yaşarken bizi olumsuz yönde etkiliyor. Bugün e, psikoloğum Buse ile birlikte biraz soru cevap da yapacağız bu konuda. E, özellikle hani Buse'ye sormak isterim, ilk soru nedir?
Merhabalar hocam.
Merhabalar.
Şimdi ben bugün sizlere bilişsel davranışçı terapide depresyonun tanısının nasıl konulduğu ile ilgili ilk soruyu sorarak başlamak istiyorum.
Tabii önce şu tanılandırma sürecinden başlayalım. Ha, tabii hani sadece bilişsel davranışlar terapi değil ama hani genel olarak hani depresyonu da konuşalım. Depresyon aslında dediğimiz gibi düşük e, bir mood, yani keyifsizlik, moralsizlik, yani hayattan keyif alamamak, kendini kötü hissetmek, olumsuz hissetmek. Bununla birlikte işte iştahımız değişebilir, bazen düşebilir, bazen artabilir. Uykularımız bazen düşebilir, bazen artabilir. Enerjimiz düşük olabilir, hani ciddi bir şekilde enerji kaybı oluşabilir. Bunun dışında bazen olumsuz düşünceler aklımıza gelebilir, kendimize zarar vermeyle ilgili düşünceler bile olabilir. Ve yani bir şekilde bu enerjisizlik bizi yavaş yavaş maalesef hayattan kopartıyor ve kendimizi daha çok suçlama eğiliminde oluyoruz. Sanki birçok olay oluyor ve bizden ötürü oluyor. Sanki bizden kaynaklıymış gibi bizi hissettiriyor. Genellikle gördüğümüz tablo bu. Ama ergenlerde biraz daha farklı. Nasıl oluyor ergenlerde? Hatta çocuklarda da. Biraz daha sinirle gidiyor. Mesela klasik böyle bir çökkün depresyon görmüyoruz da nasıl oluyor? Biraz daha böyle e, ara ara anne babayla isyan, isyan edercesine böyle kavgalar etme, içine kapanma, tek başına vakit geçirmeye çalışma. Özellikle çocuklarda da benzer şekilde sürekli kavga, gürültü, bağırış, çağırış gibi durumların da olması bize depresyonu aslında çağrıştırabiliyor. Yani klasik bir erişkin gibi çökmesini, hareketsiz kalmasını, böyle enerjisinin bitmesini çocuk ergenlerde beklemiyoruz. Daha farklı bir depresyon stili var. Böyle durumlarda da göz ardı etmemek gerekiyor ki iyi bir değerlendirme aslında yapalım. Başka ne sorularımız neler var?
Hocam peki bize birazcık tedavi seçeneklerinden ve nasıl bir süreç olduğundan bahsedebilir misiniz?
Tabii. Şöyle aslında dünyada en sık gördüğümüz aslında ruh sağlığı sorunu maalesef depresyon. Yani bütün dünyayı aslında etkiliyor ve çok ciddi bir şekilde hayat kalitesini düşürüyor ve ciddi bir aslında olumsuz yük oluşturuyor. Şimdi depresyon tedavisine geldiğimizde bir ilaç tedavilerimiz var. Hatta oradan da biraz başlayabilirim. İlaç tedavilerden tabii ki yani adı üstünde en temeli antidepresanlar. Yani depresyonun tedavisinde kullanılan ilaçlar. Bunlar nasıl etki ediyor?
Daha çok serotonin miktarını arttırıyor ama arttırırken de zamanla bizim serotonin ihtiyaçlarımızın olduğu reseptör sayısını da azaltarak zamanla azaltıp keserek aslında tedaviyi aslında sağlamış oluyoruz. Güzel de etkili de bir yöntem. Ee, çeşit çeşit tabii ki antidepresanlar var. Burada hani isimlerini çok bahsetmek istemiyorum. İşin bir de tabii ki terapi boyutu var. Ve bilişsel davranışçı terapi gerçekten altın standart tedavi yöntemi terapi kısmında. Nasıl aslında bu bilişsel davranış terapi? Bugün hem de biraz buradan da bahsetmiş olalım. Çünkü hani hastalarımız, danışanlarımız geliyor bize soruyor sürekli. Hani ben ilaç istemiyorum ya da ilaç kullanıyorum ama yanında hani e, tabii ki etki etmeyebiliyor. Tam ilaç yeterli olmayabiliyor. Bazen oluyor, bazen olmuyor. Değişik kombinasyonlar gerekebiliyor. Yanında hani terapi de almak istiyorum diyor. E, ve hatta biz öneriyoruz zaten terapi almasını. Çünkü dediğim gibi altın standart tedavi yöntemi. Nedir bu aslında bilişsel davranış terapi? Şimdi bilişsel davranışçı terapi kelimesine baktığımızda biliş, düşünce, aslında düşüncelerimizi içeriyor. Davranış zaten adı üstünde davranış ama bu terapiyi daha çok o hissettiğimiz duygularımız için aslında yapıyoruz. Yani sonuçta biz kötü hissediyoruz. Bizi olumsuz etkiliyor, hayat kalitemizi bozuyor. O yüzden bu bilişsel davranış terapide olaylara sadece tek bir bakış açısıyla bakmak, yani at gözlüğüyle bakmak gibi bir aslında durum oluşurken depresyonda biz bunu biraz genişleterek farklı perspektiflere aslında bakmak istiyoruz. Her şey aslında farklı bir açıklaması olabilir mi mesela bizim dışımızda? Mesela sevilmiyorum hisleri geliyor depresyonda çok fazla. Ya da işte değersizim gibi hisler geliyor. Bazen yetersizim gibi hisler çok fazla geliyor. Bunlar tabii ki bizim aslında en temel düşüncelerimiz olabiliyor. Buna eşlik eden birçok farklı durumla aslında karşı karşıyayız. Ve bunların aslında acaba farklı bir açıklaması olabilir mi? Daha gerçekçi, daha rasyonel bir şey var mı? Biz aslında bunu araştırıyoruz bilişsel davranış terapide. Farklı düşünceler, farklı yorumlar gibi. Yani mesela bir örnek üzerinden belki gidebilirim. Diyelim hani çok klasik bir örnek üzerinden bahsedeceğim. Mesela selam metaforu. Nasıl bir şey? Mesela yoldan karşıdan karşıya geçiyorsunuz ve bir arkadaşınız size selam vermedi. Aslında bu selam vermediğinde hepimiz farklı duygu, düşünce ve davranışlara sahip olabiliriz. Mesela selam vermedi. Güzel. Mesela ne düşünüyorum ben? İşte bilerek yapıyor. Neden? İşte beni tanımazlıktan geldi. Acaba bana bende bir sıkıntısı mı var? Bana işte trip mi atıyor? Böyle düşüncelerim geldi. Sonrasında ne yaparım? Kötü hissederim tabii duygu olarak. Sonrasında da gider bir sorarım hani bir sıkıntı sorunum mu var? Hani ya da işte tekrar edecek mi diye belki de izlerim onu aslında. Böyle bir mesela stil olabilir. Mesela Buse sende nasıl olur? Selam vermedi diyelim karşıdan karşıya geçerken birisi.
<laughs> Sağlıklı bir şekilde mi cevap vereyim hocam?
Kendin gibi. <laughs> <laughs> Gayet sağlıklı.
<laughs> Biraz çekindim falan.
Sağlıklı.
<laughs> Yani şaşırırım öncelikle.
<laughs>
Yani derim, niye selam vermedi acaba falan olurum biraz. Acaba kendimde bir suç arar mıyım diye düşündüm. Biraz da kurulurum, hani sinirlenirim. Kendi kendime kurulurum diye düşünüyorum.
Gururun. Peki ne yaparsın davranış olarak?
Ben de selam vermezdim herhalde.
Sen de selam vermezsin. Tabii burada psikologlarımızda Simay da var. Hatta onu, onu da dahil edelim bence.
<laughs>
Bir de ona soralım. O ne düşünürdü?
Ben çok üzülürdüm galiba. Yani Buse gibi çok rahat bir tepki verebileceğimi düşünmüyorum açıkçası. Birazcık daha üzülmek ve bunu kafama takabilirdim belki de.
Peki ne hisseder? Yani daha doğrusu duygularını söyledin.
Hı hı.
Aklından ne geçerdi o an?
İşte acaba bilerek mi yaptı? İşte acaba hani benle hiç mi görüşmek istemedi, hiç mi konuşmak istemedi şeklinde düşünebilirdim diye düşünüyorum.
Peki ne, ne yapardın sonra davranış olarak?
Ben mesela hiç konuşamam. Bunun üzerine gidip soramazdım.
Hmm. Hmm.
Önceden de hep öyleydi çünkü hani lise çağlarımda düşünüyorum. Hep böyle hani geri plana alıp kendimi çekindiğim durumlar oluyordu.
Hmm.
Çok yakınımsa sorabilirim ama hani çok yakınım birisi değilse hani gidip hesap sorar gibi bunu soramam gibi düşünüyorum.
Tabii.
Çekinirim.
Aslında hepimiz biraz farklı yaklaştık. Mesela şey düşünelim. Mesela yeni düşünün ki annesi vefat etmiş ve yakın zamanda böyle bir şey yaşıyor. Arkadaşı ona selam vermiyor. Ne düşünür o kişi? Yani bu tabii arkadaşı aslında. Arkadaşının annesi vefat ediyor. Selam vermeden gelip geçiyor. Şimdi şöyle düşünebilir mesela. Ya işte adamın annesi vefat etmiş daha hani üzgündür tabii ki. Yani ben, beni görmemiş olabilir, dikkati dağılmış olabilir diye düşünebilir. Ee, ne hisseder? Ona acıyabilir, üzülebilir onun için. Ve nasıl davranır? Gider ya hani yardımcı olabilir miyim, var mı bir sıkıntı sorunun gibi mesela gidip sorabilir. Aslında buna hani demek istediğim şey şu, hepimiz farklı bakış açıları geliştirebiliyoruz. Bizim bilişsel davranış terapiyle yapmaya çalıştığımız hani şöyle bir genişletmek aslında, dediğim gibi farklı bakış açılarını görmek, duruma en uygun, en açıklanabilir şeyleri aslında yapmak. Hani biraz B D T'yi böylece anlatmış olayım. Peki depresyonda ne yapıyoruz? İlk yaptığımız şey aslında davranışsal aktivasyon. Çünkü biliyoruz ki depresyonda davranışlarımız her geçen gün azalıyor ve derine doğru iniyor. Yataktan çıkamayacak moda geliyoruz. Hiçbir aktiviteyi yapmak istemiyoruz. Her şeyden böyle keyif alamayacağımızı, zevk alamayacağımızı düşünüyoruz ve kendimizi aslında düşürüyoruz. Bizim istediğimiz şey şu. Şimdi bir şeyi önce isteriz. İsteyince eyleme geçeriz. Eyleme geçince keyif alırız. Keyif aldıkça daha çok isteriz. Daha çok eyleme geçerim, daha çok tabii ki keyif alırım. Böyle bir döngümüz var. Ama depresyonda bu döngü bozulduğu için ne isteğim var, ne yapmak geliyor içimden, yapmıyorum zaten. Keyif de almıyorum, keyifin vereceğini de düşünmüyorum.
Burada yapmamızı istediğimiz şey isteğin gelmesini beklemeden, keyif alıp almayacağımız çok da önemli değilken bir şekilde eylemi başlatabilmek. Nedir bu eylemler? Eskiden öncelikle sevdiğimiz, yapmaktan keyif aldığımız, hoşlandığımız hobiler olabilir, aktiviteler olabilir. Bir şekilde küçük küçük hayatımızın içine katmak aslında. Yavaş yavaş davranışlara dönüştürmeye çalışmak. Ve yaptıkça o küçük küçük keyif geliyor. Az az da olsa keyif artıyor. Sonra eylemi arttırıyor. Arttıkça artıyor. Keyif arttıkça artıyor. En son işte istek yavaş yavaş geliyor. Yani ne demek istiyorum? İstek gelmesini beklemeden harekete geçmek şart. Hani buradan sizlere önerimiz bu. Depresyonda olduğumuzu hissediyorsak ya da depresif belirtilerimiz de olabilir. İlla şartımız bizim depresyonda olmak değil. Hani belirtileri yani bazıları bile varsa bunları uygulamanız size iyi gelecektir. Bu kısım biraz böyle. Sonra süreçte ne yapıyoruz? Düşünceleri aslında inceliyoruz. Çünkü bizi depresyon aslında bir düşünce tuzağına itiyor. Her şeyin en olumsuzunu düşünmeye, en kötüsünü düşünmeye, hep kendimizle ilişkilendirmeye çalışıyoruz aslında uzun bir süre. Buradan çıkartmak için o dediğim alternatif açıklamaları geliştirmeye çalışıyorum. Burada kanıtlar inceleyebiliyoruz. Hani bunun doğru olduğunu gösteren mesela ya da yanlış olduğunu gösteren şeyleri inceleyebiliyoruz. Ya da şöyle bir şey soruyor bize. Mesela diyelim hastamız şöyle dedi. Beni işte aktivitelere hiçbir zaman çağırmıyorlar. Beni sevmiyorlar. İşte diyelim işte üniversite öğrencisi sınıfta e, sınıf arkadaşları bir yerlere giderken kendisini hiçbir şekilde e, davet etmediklerinden şikayette bulunuyor. Şunu soruyorum mesela. Yani bunun kanıtını incelemeden önce mesela son zamanlarda ne kadar davet edilmiş? Kaçına gitmiş? Ne zamandan beri davet ediliyor? Ondan sonra ne zamandan beri çağrılmıyor? Ve hani insanlar hani acaba hani bunu neden yapmış olabilir? Farklı açıklamalar olabilir mi? Bunları konuşuyoruz. Ve altından çıkan depresyonda maalesef çoğunlukla şu. Yani insanın biri geliyor size soruyor bir yere gidelim hadi birlikte. Ya ben gelmeyeceğim diyorsunuz. Böyle depresifsiniz de ister istemez zor. Bir daha soruyor. Yine böyle. Bir daha sorup sormayacağı belli değil. Hadi diyelim bir daha sordu. Yine aynı ben istemiyorum, yok gelemeyeceğim, işim var dedi. Böyle böyle ne oluyor? Demek ki diyor adam benimle gelmek istemiyor yani. Yani ne yapayım, zorla mı götürelim hani? Ya da yalnız kalmayı tercih ediyor, ediyor olabilir. Hani bu şekilde olması daha iyi olabilir diye düşünüyor ve artık sizi çağırmıyor. E, sınıfça aktiviteler oluyor. Yani zaten gelmeyecek diyor. Ben çağırsam zaten gelmeyecek. Bu sefer çekiyor. Ya bu sefer de siz diyorsunuz ki e, beni çağırmıyorlar. E sizi çağırsaydı acaba gelecek miydiniz? Gitmeye gidemeyecektik ve bu depresyon yüzünden aslında depresyon bizi kontrol altına alıp aslında olumsuz düşündürdüğü için böyle. Ve bundan sonra yine mesela aslında farklı açıklamaları var bu işin. O yüzden biz gidelim. Hatta hatta biz planlayalım aktiviteleri, biz çağırmaya başlayalım. Biz çağırdıkça küçük küçük bizi çağırmaya başlayacaklar.
İşte böyle düşünün ki yeşeren bir tohum gibi küçük küçük aslında tekrardan büyütmek. O ağacı büyüterek eski gül haline geri çek, geriden döndürmek istiyoruz. Depresyondaki aslında genel yaklaşımlarımızın mantığı biraz daha böyle. Hem bilişsel açıdan, düşünce açısından hem davranışçı açıdan birçok şeyi birleştirip farklı bakış açılarının olabileceğini hayata dahil edebilmek ve kendinin farkında olarak hani nerede depresyon tetikleyebiliyor, ne zaman oluyor, ne zaman daha hassas olması lazım. Ya da e, diyelim böyle bir düşünce başladı. Buna karşı daha olumlu nasıl bir düşünce geliştirmesi lazım? Bunları konuşuyoruz. Hatta yazdırıyoruz. Mesela kendi düşüncesi oluyor bunu. Ben uydurmuyoruz biz bunu. Zihnindeki bir düşünceyi en arkada kalan, en alakasız olduğu düşünce aslında bir inceliyoruz ki aslında en doğru açıklama bu. Bunu yazıyor, yanında taşıyor, sık sık okuyor, hayatının gündemine getiriyor. Ve artık yavaş yavaş o düşünceye olan inançları artıyor, artıyor, artıyor. Ve tabii ki o düşünce zamanla tamamen benimsenir bir hale geliyor. Zaten ondan gelen bir düşünce. Yapmaya çalıştığımız şey bu ve yavaş yavaş artık yataktan çıkmaya başlıyor, aktivitelere dönüyor, keyif almaya başlıyor, hayata tekrardan katılmaya başlıyor. Yeniden doğuyoruz aslında. Aslında anlatmak istediğim depresyonda biraz bu. Ek bir sorun var mıydı Buse?
Hocam öncelikle çok teşekkür ederiz. Sizi dinlerken biz de birazcık sürecin içinden böyle geçip gittik yani neredeyse çok kıymetli oldu. Son olarak şeye değinmek istiyoruz aslında. Bu çok yaygın karşılaşılan bazı mitler var depresyonda. Biraz onları konuşalım ki yanlış anlaşılmanın da önüne geçelim istiyoruz. Yanlış etiketlemenin de önüne geçelim istiyoruz. Hocam mesela depresyon hep şey gibisi mi gözükür? E, yataktan hiç çıkamama, hep karamsar bir ruh hali, hep mutsuzluk gibi mi gözükür?
Tabii değil. Az önce dediğim gibi çocuk ergenlerde zaten değil. Hani bunu bilelim. Ama erişkinlerde de değil yani. Zaman zaman tabii ki duygular dalgalanabiliyor. Hani her zaman böyle bir çökük duygu durum beklemeyelim. Ama işte artık hayattan gerçekten keyif almıyorsak, canımıza ne bileyim kastetmeyi bile düşünüyor olabiliriz. Çok kötü bir şey ama geliyor insanın aklına. Hani bu hastalığın özelliği. Yani bundan ötürü suçlu da değiliz. Ya da işte ne bileyim keyif alamıyorsak yaptığımız işlerden kendimizde bir şüphe, e, yani zihnimizde bir şüphe oluşsun, en azından bir yardım arayışına başlayalım. Bir psikiyatriste, bir çocuk ergen psikiyatristine ya da işte yardım alabileceğimiz bir psikoloğa vesaire ulaşmaya çalışalım. Başka var mıydı?
Simay, senin bildiğin mitler var mı?
Aklına gelen varsa alalım.
Mesela sürekli depresyonda ağlıyor derler. Bu doğru mu hocam?
Ya bu da doğru değil. Maskeleyebiliyoruz aslında bakarsak. Nasıl? Hani sürekli ağlamak zorunda, içine kapanmak zorunda değil ya da ağlamak depresyonun bir belirtisi olmak zorunda da değil. Yani bazılarımız daha hassastır bu konuda ve çok kolay bir şekilde ağlayabilir. Hani ağlamak kesin bir belirti aslında diyemeyiz. Ama tabii ki ağlama varsa dikkat etmekte fayda var. Altta farklı bir şeyler olabilir. Ama tabii bunlar biraz daha mit statüsünde kalabilir.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Ne demek?
Mitleri de konuştuk sizle birlikte.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Güzel bir program oldu. Hani istediğimiz kendinize deneyin, kendinize de uygulayın ve gerçekten hani olumlu karşılığı varsa hani bizleri de hani memnun edersiniz, alta yazabilirsiniz. Açıklamalarda hani bize bunları iletebilirsiniz, bilgi verebilirsiniz. Özellikle hani bunlar hani bu tarz şeylerle ilgileniyorsak hani hem bizi takip edin hem de hani ihtiyacı olan yakınlarınıza, arkadaşlarınızla paylaşmanız da hani bizleri de memnun edecektir. Teşekkür ederiz.